Merhaba, ben gayrimenkul uzmanınız Emine Çelik. Şu an neredeyiz? İstanbul'un tam merkezindeyiz. Burası benim uzmanlık bölgem. Uzmanlık bölgemin içinde nereler mi var? Tarihi yarımada Balat, Asmalı, Beyoğlu, İstiklal, Cihangir, Tophane. Bu bölgedeki tüm gayrimenkuller benim uzmanlık alanım içerisinde. Şimdi sizi bu bölgede gezintiye çıkarıyorum. Şu anda Beyoğlu Serdar Ekrem Sokak'tayız. Bölgenin en ünlü tarihi mimarisine sahip olan Doğan Apartmanı'nın önündeyiz. Doğan Apartmanı 1894 yılında Belçikalı bir banker ailesi olan Helbig ailesi tarafından inşa edilmiştir. Zaman içerisinde çok fazla el değiştirmiş olan bina son olarak Kazım Taşkent tarafından satın alınmış ve oğlunun talihsiz bir kaza nedeniyle vefat etmesi üzerine binanın adı Doğan Apartmanı olarak geçmiştir. Günümüzde birçok ünlü sanatçının ikamet ettiği binamızda 51 daire 2 dükkan bulunmaktadır. Serdar Ekrem Sokağı'nın sonunda ise Kırım Savaşı anısına inşa edilmiş olan Anglikan Kilisesi bulunmaktadır. Bu bölgedeki tüm gayrimenkulleriniz ve yatırımlarınız için profesyonel bir destek almak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz.